Buralara.
Geleceğim, evet, yaklaştım oralara.
Ben Balota'dan ayrılayım mı, ne yapayım?
Balota'dan istiyorsan Elektro'ya doğru geçebilirsin sen. Bu arada kaydı başladım beyler. Selam millet. Ee, bayağı kalabalığız. Ben zannedersem ses sorununu çözdüm. Ee, evet, ses ve görüntü kalitesinde gözle görülür bir artış olması lazım artık eski videolara oranla. Umarım herhangi bir sorun çıkmaz. Böyle. Vibor'dayım ben. Yunus neredesin?
Ee, ben marketin önüne doğru gidiyorum.
Tamam. Okey, kayıt aldım diye lütfen susmayın, tamam mı?
Joe yolda mısın yoksa tren... E, tamam.
Yoldayım acaba. Ben yolda koşuyorum şu an. Vinç'i geçtim.
Tamam şimdi bana da yani gel, ben yolda beni göreceksin zaten.
Şu an sağa doğru dönüyorum hafiften.
Dün ne yaptınız bu arada?
Hani yoldan hiç sapma.
Devam ettiniz mi?
Ettik ettik.
Yani
Balota'dayım ben.
Sağ tarafında zombi var.
Ace bir şeye ihtiyacı olan var mı? Burayı lootlayayım mı?
Abi şeyde e, Mosin var. Elektro'da. Heh.
Yalnız öyle bayağıdır oynamıyormuşum ben.
Dur.
Bayağı yeni şeyler gelmiş ya.
Joe durur musun?
Durdum.
Tamam. Beni göreceksin şimdi.
Evet.
Etrafına bak.
Goa marketin önündeyim.
Tamam.
Arkana bak.
bugün update geldi mi?
Hı, gördüm.
Tamam. Gel abi yoldan çıkalım.
Hayır.
İnsanlar görmesin bizi.
Cumaları mı geliyor peki illa?
Hayır hayır, çarşambaları.
Bana verebiliyor musun silah?
Hotfix'ler her gün gelebilir de e, esas patch'ler.
Sana silah vereceğim bir dakika.
Siz yani siz buluştunuz mu?
Buluştuk biz şu an. E, I V uygulayacağım Joe'ya.
Ha, buldu beni.
Onun için uygun bir yer arıyorum.
Hello.
Ne uygulayacağım anlamadım.
Merhaba Turtal.
Hoş geldin Turan.
Salim Beg I V gel. Yanıma gel. Heh, bekle.
Elektroda mısınız?
Ee, biz Yunus'la Vibor'dayız. Elektro'ya doğru koşacağız. Ee, Zodi nerede? Zodi Joe ile birlikte. Joe'yu sen tanıyor musun Turtal?
Hareket etme sakın.
Ben Elektroda çıktım ya.
Ee, Joe ve Zodi Elektro civarında olmaları lazım.
Nereye gitmişim?
Biz de Elektro'ya gidiyoruz. X nerede bilmiyorum.
Ben uzağım ya. Kuzeydoğu'dayım.
Tam renklerinde düzelme oldu mu?
Marketteyim Yunus.
Oo, bayağı düzeldi. Ne oldu böyle?
Tamam, ben ön tarafındayım. Yoldayım yani.
Sen oyun, oyunda sesin var yalnız. Oyunun sesini kapatsana. Milleti şu an çağırıyorum bize.
Gördüm seni.
C T R L'ye bassana. Yanında mikrofon ikonu var mı?
Hadi gel gidelim. Ne yapıyorsun ya?
Caps Lock'a basınca çıkıyor.
Geldim.
Nasıl kapatacağım onu?
Caps Lock'a bas bir kere. Mikrofon
Bastım.
Şu evlere baktın mı?
ikonunun çıkması lazım.
Yok, evlere bakmadım ya gene.
Mikrofon işareti çıkıyor Caps Lock'a basınca.
Şuna bir bakayım bekle.
Tamam, ben karşısındakine bakıyorum.
Caps Lock'a bas sürekli gidene kadar. Bazen takılabiliyor.
Abi adamın bastığınız tuşu Caps Lock'tur oyundaki.
Biraz.
Abi benim e, TeamSpeak şeyim de oyundaki de Caps Lock.
Burada şa- shotgun var.
Tamam, oyundaki konuşmayı kaldır abi. Oyunda kimseyle konuşma. Oğlum esas kas var ya.
Sana şeker vereceğiz falan derlerse şey yapma.
Kasma. <laughs> Tamam gidelim buradan gel.
Oyun bayağı eee, son update'lerle çok iyi stabil olmuş ya. F P S'ler çok iyi.
Evet evet bu çarşamba günü ilk defa oyuna client bazında şey geldi, optimizasyon geldi.
Ama o gelen şey de yani hotfix gibiymiş biraz.
Nasıl kapatacağım ya?
Hani önümüzdeki şey bayağı büyük bir şey olacak sanırım.
Yazacağım sana bir dakika.
Performans arttıran bir şey.
Artık ruined olan herhangi bir mermiyi e, pristine hale getirebiliyor muyuz hala, yoksa kalktı mı o?
Hala getirebiliyoruz evet.
Hı, iyi.
Ayıra ayıra, ayıra ayıra. Ben yolun sağ tarafındayım Yunus.
Gördüm.
Joe'ya şeyi anlatacağım. Ses. Communication nasıl kapatacağını.
Tamam.
Joe configure'e gel abi. E S C'ye bas. Configure Controls.
Okey.
Assignments.
Assignments.
Oradan
Okey.
e, nerede bu talk ya?
Multiplayer'ın orada olmalı.
Hı? Aynen multiplayer demiş. Multiplayer e, sekmesine gel. Seçenek var orada yukarıda. Buradan push to talk'u başka bir şeye çevir. Tuşa.
Güray sen oyuna girecek misin yoksa insanlar toplaştıktan sonra mı geleceksin?
Gidiyorum ya, şey bekliyorum.
Ha?
iki yüz saniye diyor.
Okey. Yeni şehre geçelim mi ondan sonra beyler? Elektrodan.
Yes please.
Okey.
Elektroda, elektrodan sıkıldım ya.
Hala var ya.
Yeni şehir dediğin? Kuzeydoğu mu?
Svetloyarsk.
Ha, Svetlo.
Bir orayı görelim ya artık.
Aynen ben de gidemedim hiç.
Balota'dan çıktım, şu an elektroya koşuyorum.
Tamam. Biz bayağı gerideyiz ama yetişeceğiz.
Nasılsın Güray?
İyidir abi. Sizin nasıl gidiyor?
İyidir.
Bir ara şu şeye bakalım ya. Take helikopter vardı ya.
Şimdi tamam sanırım. Tamam değil mi?
Tamam oldu. Yankı yaptım.
Mikrofon çıkmıyor.
Sana şimdi biraz yiyecek ve su vereceğim. Onları bir tüket.
Ben yolda gelirken biraz atıştırdım ya.
Tamam tamam bunları al sen. Bunlarla idare edersin. Pirinci bir kere ye.
Adam yiyip gelmiş.
Sudan da iki defa iç. Şey statları normale dön.
Şey, Salin verdin mi adama Salin?
Verdim verdim. Şu an her şeyini düzeltmeye çalışıyorum. Sana bir de şeyden silah alacağım.
Kan grubum ne ben bilmiyorum kan grubumu.
Onları inventory'ne al. İkisi de e, ikişer slot yer kaplıyor.
Kan testi seti bulursanız eee, ve size lazım değilse bana ayırabilir misiniz?
Tamam.
Pille el fenerini taşımana gerek yok şimdilik.
Hepsini alamıyorum.
Neden? Dört e, tane yerin yok mu? Dört full.
Hmm. Ya zaten pirinci aldım. Pirinç iki tane yeri kapladı.
Tamam, başka ne kaldı?
Fener var. Bir de yara bandı Rex var.
Tamam, onları at sen. Onları bana ver.
Başlıyor falan. Hani bilinçli yaptılarsa neden yaptılar merak ediyorum. Yapmadılarsa da artık yuh çözmeleri lazım.
Arma iki motorundan sanırım.
E, aynen aynen diğer oyunlarında da yaptı.
Hani
Onun da dikkatimi çekti de.
simülasyon olsun, zor olunca simülasyon olmuş oluyor.
Bu yerdeki levyeyi alabiliyor muyum?
Hı. Eğer şeyin yoksa milli silahın yok galiba.
Elektroya batıdan girdim.
Hı, yoktu. Aldım.
Biz e, şeydeki...
Kuzeydeki itfaiye binasındayız biz.
Evet, aynen.
Fabrika. Üst kata çıksana Joe.
Sen çatıya çıktın mı?
Şu merdivenlerden yukarı doğru devam et. Belki bir şeyler vardır.
Ben en, en üst çatıya çıkıyorum şu an. Bu arada orada bir şey yok. En üstte. En üst çatıda da bir şey yok.
Burada bir pantolon var. Birisi mi çıkarmış acaba?
Seninkinden fazla slotu varsa al.
O, üzerime almadan nasıl anlayabiliyorum? Ama
Sürüklüyorsun karakterini. Ya da değiştirmek istediğin item'la.
Almadan almadan istiyorsan şey. Bak taba basıp bak.
Mesela tişört değiştirmek istiyorsan karakterin tişörtünün olduğu yere sürükleyip bırakınca değişiyor tişört. Ya da pantolonsa yine aynı şekilde.
Galiba Yunus'un demek istediği de şeydi.
kelepçe buldum.
E, karakterin zıplama olayından kastı yumruklar, yani yumruklar var şeyken kalkmışken V tuşuna bastığın zaman karakter durup e, bacak atlıyor.
Ha, aynen.
Yani o hızlı hızlı zıplama olayı yok bir şeyin üstüne.
Aynen. Yani hani o hızlı zıplama olayı bir tuşa bağlı olması lazım bana
Ben server değiştirdim şu an.
Mesela şöyle V V V V
kalırsa.
Server değiştirdim. Hiç, bek hiç beklemedim.
bak durdu karakter.
Yani otuz saniye falan da beklemedim.
Evet, şu anda sana başına gelen durum.
Aynen.
Merdiven oku çıkmıyor bende ya.
Rodi sen bahçede mi dolaşıyorsun?
Regular'dan hardcore'a falan girmiş olabilir misin?
Yok. Bir de hani hardcore'dan çıkıp hardcore'a girdim.
Rodi.
Okey.
Efendim.
Hmm.
Zodi Zodi.
Rodi neredesin sen?
Abi merdiven oku çıkmıyor benden.
O geri attı beni.
Beni de.
Benim de.
Oha kapı açıldı.
Çatıda mısın Rodi?
Çatıda bir şey yok abi.
Kua.
Çatıda kaldım ben. Sanırım sunucu restart mı oldu?
Efendim.
Çünkü hiç hiçbir şey yapamıyorum. Interact yok yani.
Restart değil de kapalı olan kapı açıldı. Bakayım kapıyı kapatamıyorum abi. Serverda bir olay var.
Kilisenin önünden geçtim.
Evet.
Bir şey var.
Ve geri attı gene.
Çatıda sıkıştım ben.
Değiştirelim hadi.
Çıkabiliriz buradan.
X yeni server mi geçtin sen?
Ee, Koa bir saniye verir misin bana?
Tamam.
Ofis binasına bakmama gerek var mı?
Yok abi, baktık hiçbir şey yok.
Tamam.
Yani vardı, aldık.
Ofis binasının önünden şu anda geçtim.
İtfaiye binasına doğru gel abi.
İtfaiye binasına doğru geliyorum.
Çatısından beni göreceksin zaten. Ha, ben seni gördüm şu an. Joe dikkat et abi. Elinde silahla öyle ofansif durma. Silahını her zaman şey yap. Sırtında dursun. Öyle durursan insanlar seni vurur hemen. Barışçıl ol. Bak geliyor biri.
Birini görüyorum.
Evet. Ve silahını çekmiş vaziyette. Abi şu silahını şey yap ya.
Zenci.
Sırtına koy.
Server değiştiriyor muyuz?
Space'e bas abi. Ha.
Şöyle mi?
Bir dakika. X başka server'a mı geçtin sen?
Böyle iyi mi?
Yok, tekrar bire basabilirsin.
Aha. Ben başka server'a geçtim ve bir
Geldim ben.
Ha, öyle bekle.
öldürdüm şu an.
Boş mu dedin X?
O nasıl hareket ya?
Yok, boş değil abi.
<laughs> O ne ya?
beş kişi vardı.
O ne ya? <laughs> Nasıl yapılıyor bunlar ya?
Okey.
Server değiştirelim beyler.
Abi beni çok geriye attı bir
Ne kadar geri?
Restart mı yedi yoksa yine ya?
anda ya.
Aynen biri de.
Yok abi, sarı plug da herkesi görüyorum herkes için. Item item için görüyorum.
Sağındayım Yunus, sağındayım.
Tamam, biraz bekleyebilir misiniz abi? Koruyabilir misiniz? Ben git gel yapacağım ya.
<laughs> Adam garez gibi bekliyor.
Tamam.
Hadi gidelim.
Ofis binasına yaklaşıyorum.
Joe arka kapıyı tut abi sen. Bak burada bekle. Bu kapıyı açıp içeri giren varsa ateş edebilirsin. İtfaiye binası korunuyor. Ee, şeydeki, santraldeki. Girerken haber verin.
Abi bu düzlükte de kayaların üstünden geçmeye korkuyorum ya.
<laughs>
Her şeyde çünkü bir kere başka bir ayrı olay gelmiş başıma sahilde koştururken kayanın üstünden geçerken arabanın rampadan fırladığı gibi yukarıya fırladım ve düştüm öldüm. Bütün nerede ma- manyakça şey varsa benim oldu zaten öyle.
Ne? Aa, ne diyorduk ya? Bir şey anlatıyordum sanki.
Şeyi anlatıyordun. Turtle, Turtle bağışlıyormuş.
Ha, Turtal bağışlıyor şeyi. E, silahsız insanları.
Cadı.
En son birine tamam hadi yürü git devam et dedi. Ondan sonra onun arkadaşlarını olduğunu düşündüğümüz birileri adamı öldürdü. Hani o zamandan beri, yani o olaydan sonra fikri değişti mi bilmiyorum ama e, şey yapmıyoruz. Yeni doğan o spawn noktalarını falan böyle pusuya yatmıyoruz da hani öyle yani ya da işte Kamişovo ile Elektro arası en e, yoğun
Okey. İtfaiye binasındayım.
Joe sakın e, vurma.
trafiğin olduğu yer ya. Mesela oralarda pusan insanlar oluyor e, adam avlamak için.
Bizden biri geliyor.
O tarz işlere girmiyoruz ama birini gördüğümüz zaman indiririz yani silah var veya yok. Sonuçta çok bağışladığımız oldu. Sonrasında arkadaşları gelip yani arkadaşlarına e, yerimizi söylediği falan oldu yani. O yüzden artık belki dünyanın en iyi insanı ama yanlış zamanda yanlış yerde <laughs> olduğu için ölür yani.
Aynı şey bizim de başımıza geldi. Silahsız indiriyorlar. Yapacak bir şey yok.
Back. Ana. Koray mı geldi?
User in your channel timed out.
Evet evet o geldi.
Server'dan düştü.
Abi şu an çok acayip bir bug var.
Anlat bakalım neymiş.
Q Scope var şeyde.
O ne ya, nasıl yapıyorsun onu?
S K S'de. Nişan al diyorum. Adamın avucunun içini görüyorum şu an.
Birin... Abi bir saniye sessiz olabilir misiniz?
Aa, o çok oluyor ya.
Sus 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 sus.
Yapsana bir.
Nasıl düzeliyor?
Ay senin orada ayak sesi duydum.
Susun.
Ben eli sallıyordum, ondan olabilir mi?
İtfaiyenin oradaki ayak sesidir diyor.
Dışarıdan geldi şey. Benim olduğum yönden geldi gibi duydum da.
Tamam Joe, şu kapıya dikkatlice bak.
Neyse kapı açılır dışarına kadar ya. Yok yok sorun değil.
Ali oyuna girip çıkmadan düzelmiyor.
Birini görürsem vururum. Kimse kapıdan habersiz girmesin.
Kapıyorum abi.
Şu an bizim adam... Heh, tamam.
Sağlamca olsun.
O zaman scope'u çıkarıyorum.
Açıldığını gördüğünüz zaman yapacağım. Veya.
Arkamızdaki kapı da açılabilir ha. Şöyle bakalım.
Bu adam şey olmadığı için mi gitmiyor burada?
Koşuyorum.
Tekrar respawn olmadığı için mi?
Nasıl yani? Anlamadım.
Respawn demezse ceset hep kalıyor mu burada? Burada.
Hayır hayır hayır. Ceset her ne olursa olsun eğer adam ölmüşse on dakika içerisinde gider.
Evet.
Yoksa gitmez mi? Oyun.
Ama eşyalar gitmez. Ceset gider.
Eşyalar da gider.
Hayır yani dışarıdaki eşyalar.
Eşyaları yere atarsan cesetten ayırıp eşyalar kalır.
Koa bu arada sana siyah bere gibi bir şey yok değil mi?
Kovboy şapkası var ama altım çok böyle kötü olduğu için değiştiresim var şu kovboy şapkasını. Hatta direkt atayım ya ben bunu. Attım yere kovboy şapkasını.
Bana bir tane siyah bere lazım ya.
Bere bulursak iyi olur evet.
Berezi neydi?
Hatta bir tane siyah eldiven olursa çok iyi olur.
Bir şey soracağım. O yuvarlamayı nasıl yapıyorsun yerde yatarken?
Q E.
C X'e yere atıyorsun. Şey pardon Z ile.
Allah'ım ya.
Yani şimdi Q'ya basarak yuvarlanıyorsun.
Oyunda herkes yuvarlanmak mı?
Yuvarlanırken karakterin ayak sesi çıkarmıyor. O yüzden daha güvenli.
Biri var dışarıda. Eminim.
Okey.
Abi hazır ol Joe.
Duydum.
Tetikte ol. Ayağa kalk. C ile ayağa kalk. X'le şeye geç. Kapıya bak.
Herif buraya doğru gelmiyor ama dışarıda biri var yani.
Koray olmasın. Koray sen Elektro'ya gelmedin mi?
Koray şu an şeyde değil, serverda değil.
Koray düştü.
Oh.
Fıt fıt hareket ediyor abi ya.
Be, ben oğlum ben de hareket ettim mi?
Aa yok, benim sağımdan geliyor ses, duyuyorum yani.
Tamam. Arka kapıyı tutuyoruz biz. Ön kapılardan biri açılırsa haber ver, hemen dönüp bulalım.
Hı?
User joined your channel.
Koray serverda değilsin değil mi?
Koptum ya. Gittim şimdi.
Dışarıda birinin ayak seslerini duyuyorum da. Bir şey isteyeceğim. Ee, Zodi. Benim olduğum yere geçer misin abi? Sağ tarafından bir dinler misin?
Geliyorum.
Ha- Acaba sadece client side hani ba- sadece bana mı geliyor diye merak ettim de.
Adım sesi ise adım sesleri server bazlı değil.
Bir dakika.
Turtal ben şeyi fark ettim. Sağ tarafa doğru yani yan yan sağa ya da yan yan sola doğru adım attığın zaman o hissi duyuyorsun. yedi artı birde.
Hı. Ben şeyde fark ettim.
Belki ondandır.
Eğilip yere kalktığında fıst diye bir ses çıkıyor.
Ha evet abi ya.
Onu adım sesi olarak bayağı karıştırmıştım.
Ben de.
Ben de fark etmem bayağı <laughs> sürdü. Duymuyorsun bir şey değil mi?
Evet şu an bir şey duymuyorum.
Okey abi neyse tamam. Sakin
C S G O ceket çok çirkin ya.
Şeyin üst, üst katına çıkıp bakacağım.
Spawn olacağım itfaiyenin içerisinde.
Hı hı.
Gözlüklü, zenci, mavi beretli bir kadınım.
Aha, biliyorum biliyorum.
Dışarıyı üstten kontrol ediyorum ben.
Tamam, tamam.
Şu an dışarıda bir hareketlilik görmüyorum. Bir üst kata daha çıkıp biraz daha genişleteceğim. Joe bekle sen.
Ha tamam geçti sen tamam.
Ben içeride kaldım binanın, çıkacağım bir saniye.
Bekliyorum ben. Siz devam edin abi. Nerede olduğunuzu söylerseniz sonra.
Tamam. Biz öteki itfaiye binasına doğru gidiyoruz.
Veya dört kişi girmek de mantıklı olabilir.
Burayı çok seviyorum ya Yunus değil mi? Burası çok güzel bir.
Aynen.
Burada sunucuda saat kaç? Sanki akşam üzeri gibi bir...
Hayır, hava bulutlu olduğu için öyle. Ama evet öğleden sonrası.
Joe önce sen bir su içelim gel. Burada çeşme var.
Yo öğle, öğle vakti gibi.
Çeşmeyi bulamıyorum ya.
Siz Yeni şehre kesin gidecek misiniz?
Kesin bilgi. Gideceğiz.
Ben oradaki havaalanındayım. Çıktım oyundan. Biraz da oynayıp gelirim.
Oradaki okey.
Şey ee, biz buluştuktan sonra kalabalık bir server'a geçecek miyiz?
Evet hazırım.
Aynı server'a mı geçeceğiz?
Siz bilirsiniz fark etmez. Nasıl isterseniz.
Bana kalırsa kalabalık server'a geçelim ama arkadaşları bilemem.
Biz şu an kilisenin arkasındayız. Joe'ya Joe'da su içip bulabilirsek çeşmeyi.
User disconnected from
Evet
Oha server,
your channel.
gidebiliriz.
serverda bizden başka çok az adam var ya. Rahat takılabiliriz de.
Joe sürekli F'ye basıp su iç. Yanda e, staff yazana kadar, hani my stomach full falan diyene kadar sürekli F'ye bas. I feel really full. İşte my stomach feels full falan.
Özlemişim be. Starbound oynamakta vakit olmadı.
Baydınız mı Starbound'dan?
Starbound nasıl?
Starbound muhteşem ya.
Ben de
Hep Terraria,
Biz size doğru
şey yazıyor ya.
Terraria'lı şey yapıyorum.
geliyoruz.
You drink some water from the pond.
Evet, sürekli ona basacaksın. Bir kere basmayacaksın. Ama mutlaka şey diyene kadar bas.
Tamam. Fill is completely full.
Tamam. Tamam. O zaman hiçbir şeye basma, gel. Su, bu çeşmelerden su ihtiyacını giderebilirsin. Bir çoğu şehirde var. Haritada onların yeri gösteriliyor. Kuan'ın sana verdiği haritada. Su ihtiyacını buralardan gideriyorsun. Matara ya da şişen olmadığı zaman. Bu arada matarını da doldurabiliyorsun.
Burada kapı açık.
Gel onu da göstereyim sana. O kapıyı ben açtım.
Biz Sets ormanına yaklaştık beyler.
Geldik.
Matarayı eline al.
Nasıl alıyorum elime?
User entered your channel.
Silahını omzuna koy.
Direkt sürükle.
Ya da aşağıdaki şey. Önce silahını omzuna koy. Orada hands bölüm boşalana kadar.
Hoş geldin Seth.
Ne yapıyoruz ya?
Öyle bir dolanalım dedik ya.
Hey, dolanıyoruz da ne yapıyoruz?
İşte gezmece, tozmaca.
Fantastik, fantastik olay.
Ses mi geldi?
Hı.
Sesi çok boğuk geliyor bana.
Senin sesin boğuk gibi.
Çok sesli böyle beş artı bir surround'u geliyor sesi. Şimdi e, çeşmeye yaklaş.
Ya benim bir git gel yapmam gerekecek.
Şimdi şeyde te, mouse'un tekerleğini yukarı aşağı yapınca seçenekler çıkıyor orada. Sol üstte.
Evet. Fill bottle çıktı.
Heh, ona basıp F'ye bas. Dolduracak.
Sets katılacak mısın bize?
Ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Ee, Elektro'da buluşmak üzereyiz. Ee, Yunus'la ben koştuk. Oo, sen havaalanının oradasın.
Ben bir bakkal yapıp geliyorum ben ya.
Biz Elektro'ya geldik. Tamam Turtal.
Ya böyle bir pislik olabilir mi? Hani video çekecektik?
Ne videosu?
E sen dedin ya oradan bilmem ne havaalanına video çekelim, oradan Balota'ya tekrar video çekelim diye.
Sen dedin onu, ben mi dedim?
Aha buyur.
<laughs>
Bana ne lan senin videolarından, ben niye diyeyim video çek diye.
Bu kim?
Bir dakika. Bir... Ha ha.
Bu kim abi? Merdiven üstündeki.
Ha yok, o bizim adam. Sakin, o bizim adam.
Ha.
Joe. Yeni katıldı bize. O yüzden üzerinde fazla şey yok. Yer yok.
Pardon, tamam.
Böyle bir satış var mı ya?
<laughs> Öyle buna dair bir...
Ben güneyi doğru güneyi gözlüyorum.
Tamam. Ee, biz... Siz neredesiniz? Biz geldik elektroya.
Kilisenin arkasındayız.
Kilisenin oradaki kiliseyi koyudayız.
Tamam.
Kim yemek yiyor?
Ben ben.
Yine tribe girdim ya.
Şimdi. Ee, Güray geldiğinde kalabalık server'a geçelim. Ondan sonra da yeni şehre doğru yola çıkalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.